Bak burada da müştemilatı var. Gel önce buradan bak. Kimin evi acaba?
Oğlum zaten burası çok eskiden belli yok.
Evet abi. Evin eski evi. Allah. Kablolarını çalmışlar değil mi?
He?
Evin kablolarını çalmışlar.
Evin kablolarını bence şurada şey semaver şeyde şöminede yakmışlar.
Olabilir. Hepsini soymuşlar.
Hmm.
Ben hemen şunu alayım da. Ne olur ne olmaz şimdi keşmeş çıkar, bir şey çıkar. Ha mutfağı da burasıymış.
He?
Burada da mutfak varmış.
Oğlum hiç alkol şişesi falan da yok ha, hiç gelmemişler ki.
Hı.
Ne bileyim kızartmamışlar.
Gel üst kata bakalım. Burada bir garip şişe var.
He?
Burada garip şişeler var. Ne bu? Yeni rakı.
Yeni rakı.
Oo, bura full şişe dolu bu arada. Ama çok eski şişeler bunlar.
Aynen. Yeni rakı bakacağım.
İçeri bak, şurada komple şişe.
Ona avradım. Burada oturan herhalde alkolikmiş.
Burada da şömine var lan.
Hı?
Burada da şömine var.
Ev çok iyi lan.
Oğlum kimin eviymiş acaba? Aşırı lüks ev. Ve eski yani.
Oğlum o değil de böyle bir yapım olacak, çocuklarıma kalmayacak mı yani?
Çok zenginse.
Bence yani
Hı. Baksana gömme dolaba bak. Şurada burada da gömme dolap var.
her yeri soymuşlar lan bütün.
Banyo var. Banyo fayanslarına varana kadar.
Bir yere fayans lazım olmuştur, buradan sökmüşlerdir.
Hangar falan var la arkada.
Ne var?
Hangar. Bak. Oraların kapılarını maplarını da sökmüşler. Arkada sazlık gibi bir şey var bak. Su var orada.
Hmm. Bravo tamam.
Gel abi gel büyük eve gidelim biz. Şurada neymiş? Şurada kilitli kapalı. Bir sürü çekmece.
Bunu da buraya koymuşlar ortaya.
Evet, balkon kapısı sanıyorum.
Değil mi? Bak çekmecelerin birinde acaba altın altın çıkar mı lan?
Sanmıyorum hiç.
Ne bileyim silah çıkar belki, bıçak çıkar. Buraya saklamışlardır.
Güzel şeyine varana, kablosuna varana kadar almışlar.
Hayır, illa ki buraya gelen bir keş vardır. Acaba diyorum.
Hadi gel bakalım. Resim çek, yerler açılmış zaten. Olmuş. Amına koyayım, kimin eviymiş ki lan? Bu gerçekten çok güzel.
Rutubetten ne olmuş lan ya?
Evet, şimdi tamam. Çok.
Yolda gelirken aa üst kata çıkılıyor burada.
Ha?
Üst kata çıkılıyor buradan ben.
Çatı katı. Çıkmışlar bugün.
Merdiven koymuşlar buraya.
<laughs> Çıkmışlar yani.
Üst katta bir şeyler olabilir.
Gel oğlum, varsa diğer evde vardır.
Oğlum düşünsene testi buluyorsun içi altında. Ananı avradını. Burayı alırız la komple.
Varsa diğer evde vardır oğlum. Oraya bir baksana, bir kıyasla amına koyayım. Evin dış hali de bu şekilde. Burada terk edilmiş bir yapı var. Yakın zamanda ama bir gelinip gidilmiş belli yani. Yakın zamanda biri gelip gitmiş buraya bak ama. Sahibi var buranın. Ne? Yani yeni ya da bilmiyorum artık tarlaya marlaya mı geldiler gittiler. Gel hadi gel.
He.
İkinciyi de girip bir de bakalım. Yolu da var.
Nasıl havuz var lan?
Oğlum burada havuz şey. Gel göstereceğim. Oha.
Oğlum.
Gelip sonra içine girelim gel.
Çok iyi.
Oğlum burada zamanla ağ falan yaşıyormuş kesin var ya.
Ananı avradını.
Burada havuz var lan. Burada şöyle de var. Burada bir şey yok ama kazmışlar sanki burayı.
He?
Gemi falan aramışlar bence burayı.
Burada mı?
Bence öyle. Koltuklar moltuklar duruyor ya.
Emre.
Heh.
Kese mese bulsak var ya.
Ne?
Kese mese bulsak.
Nerede bizde o şans? Bak buraları yeni kapatmışlar mesela. Tahtalar daha eskimemiş bile. Oğlum içi çok güzelmiş ya. Oha. Abi şuna bak. Salonun büyüklüğüne, endamına bir bak lan. Bak burada da oda varmış. Odanın kendi içinde banyosu mu var lan? Vallahi aşırı şey yani.
Eskidir çünkü burası.
Eski canım ama aşırı lüks ev.
Hmm.
Evet, şalterleri var. Duvarda kaplamalar varmış muhtemelen. Onları bile sökmüşler.
He baksana.
Bak şuralardakileri sökmemişler ahşapları.
Ha büyük ihtimalle böyle kaplama vardı.
He, ahşap kaplama.
Onları sökmüşler.
Ev falan edilmiş ki.
Hmm.
Açayım şu çekmeceyi bakayım bir şey çıkacak mı? Ama ev sanırım uzun zamandır terk edilmiş. Aşırı talan edilmiş.
Oğlum ucunu kırma bıçağı.
Kırmaya çalışıyorum da.
Alttan çekemiyor mu? Ha altı dolu. Ne oldu?
Fazla taşları var.
Şurası neymiş?
Orası kiler gibi bir şey, depo. Tamam. Hadi bakalım. Aklım adını unuttum. Acaba yurt dışına falan mı kaçmış ki sakin? Burada bir vestiyer daha var.
Ne?
Ne?
Heh.
Neden onu bakayım? Net bir şey aramışlar burada var ya. Buranın sahibini bilen birisi gelmiş burada bir şey aramış.
Buraya bir şey saklamış.
Evet, burada da bir şey var. Burada şurası da tuvalet. Burada parke varmış. Bu bak burada tuvalet. Her odanın kendi tuvalet banyosu varmış.
Emre.
Abi net şekilde bir şey aranmış burada. Yoksa niye? Ne yapayım? Kim bu tuvalette şömine bağımlısı insan? Duvarlarda duvar kağıtları. Kredi kartı mı lan o?
Hı. iki bin yirmi dört.
iki bin yirmi dört.
Yeni gelen olmuş bu ama. Yeni gelmişler.
Daha sağlam diğerlerine göre.
Adamların televizyon ünitesini görüyor musun?
Ha, nasıl oluyor?
Oda, oturma odası gibi bir şeymiş. Burada da parkeleri kaldırmış.
Oğlum odayı bence şömineyle ısıtıyorlardı. Başka... Gerçi şurada petek var.
Peteklerin hepsini sökmüşler.
Ha.
Bak burada da yine derin kalmış. Arkadaki odaya kadar gitmiş. Bak şuralarını kazmışlar.
Hmm. Neden?
Hiçbir fikrim yok. Bilen birisi, burada bir şey olduğunu bilen birisi kazmış, bence burada şuraları.
Oğlum gelen var mıdır lan? Ona ne avradını? Volkan'ı görüyor musun? Ne güzel.
Şuraya bak. Bunlar çok uzun zamanlı değil. Gel hadi yukarı çıkalım. Buraların herhalde komple sahibiymiş bu adam diye düşünüyorum.
Büyük ihtimalle.
Oha. Çökmüş bu. Bura komple herhalde oturma odası gibi bir şey. Yalıtımı çok sağlammış buranın.
Biz hocam kullanmış. Ne yapmış?
Suriye'deki adliye var ya.
Dur burada bir şey daha buldum. Ne bu?
Ülkemiz inşaat sektöründe usta ve taşeron olarak birçok inşaat deneyimlerle altmış iki yılında müteahhitliğe başlayan Enver Durmaz, Sıhhiye kadar Varto'dan Gökçeada'ya kadar yol kısalıklarında kesim ve tesviye etmeden üzerine proje gerçekleştirmiş olup sosyal ve hizmet binalarının yanında Ankara Milli Kütüphane, Kayseri Kapalı Çarşı gibi anıtsal projeler, hastaneler ve hapishane bölgeleri.
Sıva ve malzeme işçilikleri. yirmi iki bin altı yüz. Kim o?
Milli Kütüphaneyi ve adliye var ya Sıhhiye'deki, orayı yapmış adam.
Ha. Vay ana.